Selamlar herkese, yılbaşı videolarıyla devam ediyoruz. Bugün bu gördüğünüz anahtarlık ya da ağaç süsü olan e, yılbaşı çanlarını yapıyoruz. Siz istediğiniz renkte çalışabilirsiniz ama kırmızı tabii ki yılbaşına uygun olduğu için ben kırmızıyla çalıştım. E, şöyle anahtarlık halkam var. Bu zorunlu değil. İp de yapabilirsiniz bu başına ya da zincirli anahtarlık halkalarından takabilirsiniz. Size kalmış. Üç milimlik bir tığım var. Daha ince bir tığım var. İpleri saklamak ve tabii ki halkayı takmak için bir de makasa ihtiyacım var. İsterseniz içine zil de takabilirsiniz. Elinizde varsa malzemeniz. Benim e, olmadığı için yani o şart bir malzeme değil. İsteyenler takabilir. Hazırsak ve abone olmayı da ihmal etmediysek başlayalım. Evet, şimdi anahtarlığımız ya da e, ağaç süsümüz, ne yapmak istiyorsanız size bırakıyorum. Eee Sihirli halka yaparak başlayacağız. Şöyle bir halkamızı oluşturuyoruz. İpi aldım, içeriden çektim. Şöyle bir zincirle sabitledim halkamı. Üzerine bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Halkamızı bırakmıyoruz. Doladım tığıma ipimi, halkamın içine batıyorum. İlkinde iki tane ilmeğimi örüyorum. Diğerinde ikinciyi örüyorum. Bu şekilde ikili trabzan yapmış oluyoruz. Hemen arasına bir zincir çekiyorum. Doluyorum, tekrar batıyorum. İlk hareketimi yapıyorum ikili trabzanın. İkinci hareketini yapmıyorum. Bekletiyorum ilmeklerimi tığımda. Doluyorum, tekrar batıyorum. İkili trabzanımın ilk hareketini yaptım. İkinci hareket olarak tığımda kalan üç tane ilmeği aynı anda örüyorum. Yani şöyle bir e, trabzan, iki tane trabzandan oluşan bir yaprak yaptık. Bir zincir çekiyorum, işlemi tekrar ediyorum. Battım halkama, ikili trabzanın ilk hareketini yaptım. İki tanesi bekletiyorum, ikinci hareketi yapmıyorum. Doluyorum, tekrar batıyorum. İlk hareketi yapıyorum. İkinci hareket olarak tığımdaki üç ilmeği aynı anda örüyorum. Bir zincir ve tekrar ediyorum. Toplamda altı tane yaprağımız olmuş olacak. Şu an ilk yaptığımızda beraber bir, iki, üç tane oldu. Hemen dördüncüyü yapalım. Bir zincir. Doladım, battım. Doladım, battım. beş, bir zincir. Doladım, battım. Doladım, battım. altı. Halkamı kapatıyorum.
Bir zincirimi çekip ilk başta çektiğim üç zincirin tepesine batıyorum. İlmek kaydırdım. Yandaki trabzanımın tepesine batıyorum. İlmek kaydırıyorum. Boşluğuma batıyorum. İlmek kaydırıyorum. Böylelikle ikinci sıraya geçiyoruz. İkinci sıramıza başlarken ilmek kaydırmalardan sonra şöyle üç zincir çekiyoruz. Bu bizim tabii ki ilk trabzanımız. Doluyorum, aynı boşluğa tekrar batıyorum ve bir normal ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, doluyorum, aynı boşluğuma tekrar batıyorum ve iki tane daha normal ikili trabzan yapıyorum. Arada zincir çekmeden sonraki boşluğuma geçeceğim. Sonraki boşluğum neresi? Şimdi doladım. Şurada iki tane trabzan grubumuz var. Onların arasına batıyoruz. Ve ikili trabzanımı yapıyorum. İki tane. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı boşluğuma iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Aralarda zincir çekmiyoruz boşluktan boşluğa geçerken. Sadece iki trabzanın arasında var. Şöyle iki tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı boşluğa iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi burada ilk başta yaptığımız şu iki tane trabzan kümelerinin arasına battık. Tamamlayıp gelelim sıramızı. Şimdi sıramı tamamladım. Gördüğünüz gibi altı kere tekrarlamış olduk. Şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekmiyorum çünkü aralarda zincir çekmemiştik. Zincirimi çekmeden şu başta çektiğim üç tane zincirin sonuna batıyorum. Şu katman ayrıldı, bir daha batalım. Hı. İlmeğimi kaydırıyorum. Yine şöyle yana geçiyorum. Bir kere daha ilmek kaydırıyorum. Yana geçiyorum. Bir kere daha ilmek kaydırarak sıramı tamamlıyorum. Üste çıkıyorum. Şimdi yine bir, iki, üç zincirle sıramıza başlıyoruz. Doladım. Aynı boşluğa battım. iki trabzan, bir zincir. Doluyorum aynı boşluğa tekrar iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Yani aslında önceki sıradaki örme işleminin aynısını yapıyorum. Ama bu sırada nereye batacağım önemli. Şimdi şurada da bir boşluk var ama bu zincir boşluğumuz değil. Bu sıramızda sadece şu zincir boşluklarına batıyoruz. Yani şöyle baktığımızda altıgen bir görüntü oluşuyor ya. Sadece bu altıgen uçlara batıyoruz. Yani şu trabzanların arasındaki şu üçgen boşluklara batmıyoruz. Şuralara batmıyoruz. Sadece bu köşelere batıyoruz. Bir zincir boşluklarına batıyoruz. Hemen battım oraya. Şöyle bir, İki tane ikili trabzan, bir zincir. Doluyorum tekrar aynı yere. İki tane ikili trabzan yapıyorum. Bu da e, niye yapıyoruz? Hani daralsın, şöyle aşağıya doğru çan görüntüsünü oluştursun diye yapıyoruz. Doluyorum, buraya batmıyorum. Sonraki zincir boşluğumu batıyorum. İkili trabzan yapıyorum, iki tane. Bir zincir sadece burada. Yine aralarda başka boşluklar yok, zincirler yok. İki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Zincir çekmeden sonraki zincir boşluğumu atlıyorum. İkili trabzan iki tane, bir zincir, tekrar iki tane ikili trabzan. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Sıramın sonuna geldim, yine zincir çekmeden şöyle en başta çıktığım üç zincirin tepesine batıyorum. İlmeğimi kaydırdım. Yana geçtim, ilmeğimi kaydırdım. Boşluğa battım, ilmeğimi kaydırdım. Yine üst sıramı bu şekilde geçtim. Bu sıramızda da aynı işlemi yapacağız. Yine üç tane zincirle üste çıktık. Aynı boşluğuma tekrar ikili trabzan yapıyorum. Bir tane daha bir zincir çekiyorum. İki tane ikili trabzan yapıyorum. Bu baştaki bir yapmamızın sebebi de çıktığımız üç zinciri de trabzandan saymamızdan dolayı. Doluyorum yine zincir çekmeden ve şu aradaki boşluğa batmadan sonraki zincir boşluğuma batıyorum. Bakın şuradaki boşluğa batmadım, oraya atladım. Çan şeklini bu yaptığımız işlemler veriyor tamamen. O atladığımız boşluklar veriyor. Burayı da yaptık. Zincir çekmeden doluyorum. Sonraki zincir boşluğuma yine buradaki boşluğumuzu atladık. İki tane ikili trabzan, bir zincir, iki tane ikili trabzan. Yani önceki sıranın tekrarı şeklinde burası. Hiçbir farklılığımız yok. Geldik sıranın sonuna. Yine zincir çekmeden baştaki zincirimin tepesine batıyorum. Geçemedik. İlmeği kaydırdım. Yandaki trabzanın tepesine battım, kaydırdım. Boşluğa geldim, kaydırdım. bir, iki, üç zincir üste çıktık. Aynı sıranın tekrarı. Bir zincir, iki tane daha ikili trabzan, Doluyorum, bu boşluğa batmıyorum. Sonraki zincir boşluğumu batıyorum. Yine iki tane ikili trabzan, bir zincir, tekrar iki tane ikili trabzan. Bu şekilde olan son sıramız, yani ne oluyor? İlk baştakini saymazsak bir, iki, üç, dördüncü sırada son iki sırayla aynı. Burada en baştaki sıramız farklı. Buradaki de işlem aynı ama sadece batacağımız yerler farklı. Son iki sıramız tamamen aynı. Üçüncü sıramız da diğer önceki iki ile aynı olacak. Yani toplam ne oluyor? bir, iki, üç, dört. Bu beşinci sıramız. Bu beşi de tamamlayalım, gelelim. Evet, geldik son sıramıza. Şimdi burada şöyle bir, iki zincir çekiyoruz. Doladım ipimi, yeniden batıyorum. Ve yanına tam yedi tane ikili trabzan yapıyorum. Yani en baştaki iki zincirle beraber sekiz tane olarak düşünün. bir, iki, üç, dört, beş olmuş. altı, yedi ve sekiz. Gördüğünüz gibi şöyle bir yelpaze görüntüsü oldu. Şimdi buradan direkt buraya atlamıyorum. Şu aradaki boşluğumu batıp buraya bir sık iğne yapıyorum ki bu yelpaze görüntüsünü buraya sabitliyorum. Gördüğünüz gibi şöyle hop sabitledik buraya. Doluyorum ipimi. Sonra şu tepe boşluğuma geldim yine zincirlerimin olduğu yere. İpim katlara ayrıldı, çok pardon. Şöyle ilk ikili trabzanımı yaptım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Ne yapıyorum? Şu ara boşluğuma batıp bir sık iğne yapıyorum, sabitliyorum. Sonra yine bir zincirimin olduğu boşluğa geçeceğim. Oraya da yine sekiz tane yapacağım. Bu sıramızda bu şekilde tamamlayacağız. Evet, şimdi son sekizlimi yaptım. Hemen şu ara boşluğuma batıp bir e, sık iğne yapıyorum. Ve daha sonrasında şu zincirlerimin tepesine batmıyorum. Şuradaki boşluğuma batıp ilmek kaydırıyorum ki buradaki yelpaze görüntüsünü bozmayalım. Şu tepesine batarsak çünkü farklı bir görüntü oluşabilir. Tabi bir tane de şöyle arasına batıp ilmek kaydıralım. Daha güzel bir görüntümüz oluştu. Bundan sonrasında ipimizi Kesip arkada saklıyoruz. Şu an şöyle bir <laughs> çanımız olmuş oldu. İnce tığımı alıp geldim. Şuradan şu ipi aradan geriye çekelim. Ve buralarda rastgele batarak saklayalım ön tarafa çıkmadan. Şuradan bir kere daha geçirirsem yeterli olacaktır. Kesebilirim artık ipimi dibinden. Şimdi ben buna bir de anahtarlık halkası takacağım. Şurada görmüş olduğunuz gibi başlangıçta kalan ipimiz var. Ne yapıyoruz? Bunu şu üst, burası dış kısmımız, dışarıdan gözükecek olan kısım. Şu tepe noktasından ince bir tığımı sokuyorum ve buradaki ipi dışarı çekiyorum. Bir saniye, hepsini tam alamadım. Tekrar yapacağım. Soktum tığımı ortadan, ipi dolayıp çekiyorum. Daha sonra bu ipin arasından da şöyle halka geçiriyorum. Tabii bu halka zorunlu değil yani. İsterseniz bu zincirli anahtarlık halkalarını da takabilirsiniz. Benim elimde bu olduğu için bunu takmak istedim. Daha sonra şöyle dışarıdan ipi yine içeri çekiyorum. Halkamı bu şekilde buna takmış oldum. Gördüğünüz gibi gayet güzel duruyor. Direkt ipi de yani bağlayabilirsiniz. Şimdi bu ipi de içeride e, sıkıca çekip düğümleyelim ki halkamız çıkmasın. Şöyle aralardan yine sıkı sıkı çekelim. Sonra da bir katını biraz daha ileriye çekip düğüm atalım. Şöyle yani ipin birkaç katını alıp buradan çekelim. İpi ikiye ayıralım. Şöyle de düğümleyelim bunları. Sökülme riskini en aza indirelim.
Sonra tekrar ikisini bir arada biraz daha saklayabiliriz. Şöyle bir iki yerden geçirelim. Evet. Ve kesebilirim artık ipimi. Evet, yılbaşı çanımız hazır. Yapan herkese kolay gelsin diyorum. Tabi isterseniz siz buraya zil de yerleştirebilirsiniz. O zaman hani yani ses çıksın isterseniz <laughs> size kalmış. Anlatacaklarım bu kadar. Takıldığınız yerler olursa tabii ki yorumlarda bize sorabilirsiniz. Bize abone olmayı unutmayın. Yeni gelen e, videolardan hemen haberdar olmak için de bildirim çanlarını açmayı unutmayın. Hoşça kalın.